Merhaba arkadaşlar. Bu bugün sizlerle birlikte deyşik Doors'un dördüncü bölümüyle karşınızdayız ve şimdi bir şarkıyla gireceğim. Sustu bu gece, karardı yine ay, kaldı geriye cevapsız sorular. Boşumuzu da yaptık. Boşumuzu da yaptık, videoya geçiyorum. Boş yaptık abi. Bu arada on aboneye son iki abone kaldı ve deyşik Doors üçe gösterdiğiniz ilgiden dolayı hepinize çok teşekkür ederim. Hakan denen bir arkadaşımız var, kanalımıza abone olmuş. Hı? Hakan'a da buradan selamlarımı iletiyorum. Kanalımıza abone olan Hakan kardeşimizin. Size buradan selam. Ya işte. Ya bu arada niye oyuna direkt girmiyorsun diye işte. Zevk meselesi diyelim. <laughs> Şimdi girelim abi. Bu arada yine ölürsem video biter veya hasar alırsam, bir şekilde ölürsem hasar alırsam video biter abi. Öyle söyleyeyim size. İşte bir şekilde Rush'a yakalanırsın. En son videoda Rush yemiştik. Ben Rush'ın normal Doors'taki gibi uzaktan geleceğini sanıyordum. Bu arada Rush'ı bu arada çok güzel bir taktiği var. Bak şimdi. Müziğinizi de dinlediniz abi. Hayırlı olsun. Bakın size o kadar müzik dinletiyorum ben. Kanala abone olun da yirmi abone olalım. Evet biliyorum hala az rakamlarda abonelerimiz var. Fakat videolar çok izleniyor. Farklı içerikleriniz varsa veya farklı içerikler aklınızda çekmemi istediğiniz bazı içerikler varsa bu içerikleri yorumlar kısmına yazarak yazarsanız ben de bu içerikleri zamanımı bir sonraki video o içerik olacak. Bu arada hiç kimse yazmamış, o yüzden yine deyşik Doors'u çekiyorum. yirmi abone özel soru cevap yapacağım. O yüzden yirmi abone olduğumuz gün bir video atacağım. O yirmi abone olduğumuz gün attığım videonun videonun altına cevaplamamı istediğiniz soruları yazabilirsiniz. Ben yüzünü göster yazmayın. Şu an yine aspirin bulma umuduyla.
Şimdi çekmeceleri araştırıyorum. En son Rush'ı ölmüştüm. Şimdi gidiyoruz. Dümdüz abi, dümdüz. Bu arada oyunu ben daha önceden bitirmiştim abi. Ya, niye baba yine hasarımı? Yani güçlü dediğimi. Heh, rush, rush'ımız gitti. Hasar alırsan da video biter ha. Bu arada hasar alma efekti çıkınca değil, direkt şu alttaki cam bir şekilde azalırsa video bitecek. Bak, bak. Şimdi ışığımızı açalım. Oyun burayı karanlık algılıyor çünkü. Hmm. Bakın abi. Hmm. Bunnies. I believe I can fly. Jack aramaca. Bir sonraki videoda Rush'a yakalanırsam veya bir sonraki video yani isterseniz yani bir sonraki video sizin isteğinize göre olacak yani bir video fikri yazın ki ben de o fikri gerçekleştireyim. Rush'a saklan baba. Bu arada ben doğrusu ilk bir tane bir YouTuber'ın videosuna görmüştüm. Bu arada isterseniz Rush'ı zortlatabilirsiniz bu oyunda. İsterseniz bir sonraki videoda abartmıyorum, Rush'ı zort yapacağım. Yani Rush'ı zortlatacağız abi. Bir sonraki videoda isterseniz Rush'ı zort atacağız abi. Zort rushlayacağız abi. Zortlatacağız Rush'ı. Bir sonraki videoda Rush'ı zortlatacağız. Burada tabi arkama bakarak gideceğim full. Şöyle tamam. Hadi ipucu verme bakalım. Hayır gelme. Gelme. Bak. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Benim karakterim bir dakika nasıl ya? Bir dakika. Sizin için hasar alayım mı lan? Abi sizin için hasar alacağım. Ne yapıyorsun? Şu kovalamacayı bitireyim öyle bitireceğim videoyu. Sakın kapı numarasına bakmayın. Şimdi bu video bu kadar da biraz kısa oldu zaten video arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.